Ne isterse konuşsun.
Balyan ailesini biraz anlatabilir misiniz? Çünkü yani İstanbul mimarisine bakınca
Ha, onu çok iyi hatırlattınız biliyor musunuz? Bir moda başladı şimdi. Ee, Balyanlar diye bir mimari aile yok, mimar ailesi yoktur.
nasıl yoktur? Kim diyor?
Böyle bir moda var biliyor musunuz?
İlk
Yok, moda değil.
İşte
defa duyuyorum.
O
bilmem ne camiini balyan yapmamıştır, şurası balyanın eseri değildir. Neyin nesi bu? Sayın Engin.
Şimdi Balyan ailesini yazan bir kişi var. Tanıyorsunuz.
Çok yanlış da vardır, evet.
Ha, o, o işte onun
Rahmetli Çelik Gülersoy yerin dibine so- sokmuştur.
biraz onun yanlışlarını kullanarak şey yapıyorlar. İşte aa, orası Balyan'ın değilmiş, burası Balyan'ın değilmiş. İşte bunlar mimar değil, esasında müteahhittir.
hmm.
İşte şişirme diyorlar.
Hayır, o Erzurum'daki bir sanat tarihçisiydi.
Evet.
Onlara bir kitapta çıkarmak üzereymiş. Yeni duyduğum benim en son. Kitap çıkmak üzere diye dediler. Onun dediği şuydu.
Şimdi yeni bir...
Yani bilmiyorum ne kadar doğru yanlış. Ee, arşiv belgelerinden hareket etmiş çünkü o.
İyi oldu. İyi oldu sorduğunuz.
Bu aile diyor müteahhit aile diyor. Yani balyonlar diyor. Ama diyor mimarlar diyor farklıdır diyor.
Şimdi bunlar sadece mimar da değil, sadece müteahhit de değil.
Hmm.
Çizimlerini de, projelendirmeyi de kendileri yapıyorlar. Ee, imarında da başlarında duruyorlar. Ben de arşivde Balyan ailesi üzerine çalıştım ve Balyan ailesi hakkında birçok belge var.
Hı hı. Hı hı.
Hatta mesela işte geçen de de bir konferans oldu yine Balyan ailesiyle ilgili. Afife Batır orada bir belge gösterdi. Yine o da arşivde bayağı çalışmış Balyan ailesiyle ilgili. Mesela Valide Camii'nin e, inşasında kavga etmişler başka bir mimarla. İki mimar varmış. İkisi de, diğeri İstefan Kalfa'ydı herhalde.
Hı.
Kavga ediyor iki mimar. Daha sonra Sultan Abdülmecid bu Stefan Kalfa'yı alıyor. Sadece Garabet Amira Balyan'ı bırakıyor orada. Bu camiyi sen yap diye. Ya bu çeşit bir Ortaköy.
Ortaköy mü? Aksaray mı? Ortaköy.
Ortaköy, Ortaköy. E şeyde de diğer vakanüvislerde de geçiyor. Mesela Sarkis Balyan için. E, işte Valide Camii'ni yaparken Valide Sultan Pertevniyal Valide Sultan'ın işte çok hoşuna gitti, kendisine altın bir kutu hediye etti falan diye vakanüvislerde de geçiyor. Buraları şey yaptıkları, inşa ettikleri.
Hı.
Bu bin sekiz yüz altmışlarda Süleymaniye'nin büyük bir restorasyonu var.
Hı.
Balyanlar mı var orada da? Kim var? Hiç haberim var, bilgim var mı?
Onu zannetmiyorum. Süleymaniye'yi hiç görmedim.
Yani bir restorasyon yapılmış ama çok büyük bir restorasyon yapılmış.
Evet.
Mecit döneminde başlamış. Abdülaziz zamanında açılmış. Ben biraz belgelerini isteyeceğim şimdi onu.
Hı hı.
Yani bayağı bir yerden geçmiş. Yani Süleymaniye'nin son şeklini o zaman verilmiş.
Tabii.
Fakat son şekil verilirken de şey yapılmış. E, klasik süslemenin yerine Avrupa tarzı süsleme yapılmış kubbede falan.
Hı hı. Ve şeyde de mesela e, Balyanların aile mezarlığı şu an karşı tarafta, bu Bağlarbaşı Ermeni mezarlığında.
Hmm.
Oradaki tek Osmanlıca kitabeli mezar Kirkor Amira Balyan'ın.
Siz anlatın.
Tek Osmanlıca kitabeli mezar Kirkor Amira Balyan'ın ve orada da yazıyor Ebniye'ye Hassa Kalfası Kirkor Amira diye.
Hmm.
O ne demek?
Kirkor e, yani devlet mimarı, hassa mimarı.
Hassa binalar.
Hı.
Bütün bu kışlaları inşa eden de yine Kirkor Amira Balyan'dır. O da üçüncü Selim döneminde.
Hmm.
Selimiye Kışlası'ndan Davutpaşa Kışlası'na kadar birçok kışlayı inşa eden de o.
Evet.
Evet.
Yani o ama işte orada bilmiyorum bakalım ne çıkacak. Mimar isimleri farklı diyordu o araştırmacı arkadaş.
Birçok mimarın ismi geçiyor ama
Hmm.
Şimdi orada bir,
yani de, dediğim gibi yani mesela işte e, tabii.
Karalama kampanyası mı var?
hayır karalama değil. Bazı şeyler maalesef silme kampanyası var.